Galatasaray'ın eski kalecisinden itiraf. Galatasaray'ın eski kalecisi Hayrettin Demirbaş, 1992 yılında oynanan Beşiktaş-Galatasaray karşılaşması için gündem yaratacak itiraflarda bulunarak 92'de Beşiktaş'a 4-3 yenildik. Beşiktaş şampiyon oldu. Galatasaray şike yapmaz. Ben o gün en iyisini yapmaya çalıştım. Bazı arkadaşlarım resmen bıraktılar. Neden? Fenerbahçe olmasın da Beşiktaş şampiyon olsun diye dedi. Eski kaleci söz konusu karşılaşmayla ilgili şunları söyledi. Ben o gün Fenerbahçe için, düşmanım için mücadele ettim. Bir hafta önce tokatlamadığım futbolcuları yok ama onlar için mücadele ettim. Galatasaray arması o kadar değerli ki benim gözümde. Galatasaray takımı şike yapmaz. Galatasaray takımı yeri gelir düşmanı için mücadele verir. Ben o gün onlar için en iyisini yapmaya çalıştım. Ama bazı arkadaşlarım resmen bıraktılar. Neden? Fenerbahçe olmasın da Beşiktaş şampiyon olsun diye. Olmaz kardeşim, sen çıkacaksın, delikanlı gibi oynayacaksın. Kaybedersen de öyle kaybedeceksin. Bunları net söylüyorum. 4-3 kaybettik. Ben o arkadaşlarla konuşuyorum. Mustafa Hoca orada. Hayri dedi. Ben de Sırpça bir şeyler söyledim. Allah'tan Mustafa Hoca soyunma odasından çıktı dışarıya. Bana orada iyilik yaptı. Üstüme gelse Allah ne verdiyse gireceğim insanlara. İnsan haysiyeti, şerefi için yaşar. Hayatta en önemli şeyi insanın ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.